Herkese selamlar. Yepyeni bir Syberia iki bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Burada bir yerde gitmeye çalışacaktık. Şu trenimizin içine bir girelim. Burada konuşmadığımız birileri olabilir. Bir deneyelim şansımızı. Şuraya bir gir bakalım. Adamımız burada bir yerlerde olabilir mi? Bir tekrar buralara bakalım. Bir kurcalayalım buraları. Buralarda bir yerlerde olabilir mi? Gidebileceğimiz bir yer var mı? Evet, burada Hans Warberg burada. Bir konuşalım kendisiyle.
Hi.
Merhaba.
Hello there, Kate.
Ee, kendimizden bahsedelim.
You know what? I'm so happy to be here, to follow you in pursuit of your dreams.
Rüyalarını gerçekleştirmeye çalışmaktan da mutluyuz. Mutlu olduğumuzdan bahsediyoruz.
My dreams are now your dreams, Kate Walker.
Rüyalarının bizim de rüyalarımız olduğunu söylüyor. Ya evet, Departure adı verilen bir şeyi söylüyoruz.
When are we leaving again?
I want to leave as quickly as possible, but it's Oscar who decides.
Ne zaman ayrılacağımızı soruyoruz. Oscar karar verecek.
He's the master of the train.
Trenin kaptanı o diyor. Hans diyelim.
I don't mean to get personal, but don't you think that this journey's going to be a bit tough for a man your age?
Yani yaşlısın, senin için zor olmuyor mu? Zor olacağını düşünmüyor musun?
I am going to Siberia, Kate Walker.
Oraya illaki gidecek.
End of discussion. You do understand.
Tartışma bitmiştir nokta diyor. Anlıyorum. Misyonumuz neredeyiz?
Hans, where are we?
Somewhere on the way to Siberia.
Herhangi bir yer diyor.
Is it still far?
Sibirya yolunda. Uzak mıyız hala?
Pretty much.
Hmm.
Nobody's ever seen this island.
Kimse bu adayı görmedi.
No explorers ever talked about it.
Kaşifler onun hakkında asla konuşmadı ve şey, onun bir haritası bile yok Hans.
And well, it's not on any map, Hans.
I know Siberia exists, Kate Walker.
Biliyorum. Siberya var Kate Walker. Trenden bahsedelim.
We're ready. The train has been wound.
Tren yaralandı. Yaralandı mı?
Very good. Now we just need coal.
I'm sorry.
Değişik e, bir
Coal?
Yes, coal.
cümleydi. Kömür ihtiyacımız var.
We need coal.
Sonrası için diyor.
For later.
Hmm.
Kömür.
I'll go see what I can do.
Ne yapabiliriz bakalım bir.
See you later, Hans.
Yes, see you later.
Bizim kömür de aramamız gerekecek gibi gözüküyor. Gidelim o zaman Kate Walker. Ne bulabiliriz bilmiyorum. Nereden bulabiliriz onu da bilmiyorum yani. Karlı bir atmosferdeyiz. Değişik bir şehirdeyiz ya da artık neresiyse burası. Oradayız. İnebiliyor musun? Hayır, oraya hareket edemem diyor. Bu arada Siberia'nın Remastered versiyonu da geliyor. Bunu da belirteyim. Eğer oyunu daha önceden alanlara beleş verirlerse, ücretsiz verirlerse serisini yaparım. Edinmeyi bekleriz. Eğer öyle bir şey olmazsa da. Şuradaki aşağıdaki kadınla konuşabiliyor muyum?
Hi. My name's Kate Walker.
Selam, adım Kate Walker.
Hi, my name is Malka.
Malka'ymış onun adı da.
Kendimizden bahsedelim.
I'm Kate Walker, and you, you are Malka who?
Malka. Yani
Malka! Just Malka.
sadece Malka. Hmm. Romansburg'dan bahsedelim.
Why is there a gate that stops us going any lower?
Aşağı inmemizi sağlayan bir kapı var mı?
It's not a gate that stops you going down. It stops people going up.
Engelleyen bir kapı değil diyor.
Hmm.
Yukarı çıkmasını önler diyor.
I see.
Hmm.
The old colonel says that people down here are all lowlife.
İnsanların kalitesiz yaşadığını söylüyormuş.
I'm going. I'll go see what I can do.
Ne yapabileceğimi bir bak- bakayım diyor.
Come back and see me. I like you, Kate.
Geri gel bir beni gör diyor. Peki. Bu kapı için bir şey yapmamız gerekiyor. Bak gene bunu yaptık. Çok fazla bir şey olduğunu söyleyemem. Yani bu bozuk abi. Bir şey doğru değil. Burada bir şey daha yapmamız lazım. Etrafa bakmamız gerekiyor. Dikkatlice bakmamız gerekiyor. Bir şeyler bulabiliriz bence bana kalırsa. Gidelim şu adamla tekrar konuşmayı deneyelim. Lanet olsa albay mıydı? Her neyse.
Colonel Emeliov.
Bize yardımcı olabilir belki.
Ah, Miss Walker.
Colonel, my train needs coal to continue my journey.
Koal diyelim. Kömüre ihtiyacımız var.
Do you know where I can find some?
Nereden bulabiliriz?
There's a dispenser outside.
Dağıtıcı.
Feel free to fill her up, Miss Walker.
Dokun depoyu doldur diyor. Hmm.
Courtesy of the state.
Eyaletin saygısı. Okey.
And how do I operate this uh, machinery?
Peki nasıl çalıştırabilirim o mekanizmayı?
Just pull the handle and the coal drops down all by itself.
Sadece kolu çek ve kömür kendi kendine dökülsün. Göreceksin. Otomatik, tamamen otomatik.
Automatic, see, totally automatic.
Ama çalışmıyor eğer oysa. Çalışmıyor abiciğim.
That coal machine doesn't seem to want to work.
Kömür makinesi çalışacak gibi görünmüyor.
Ah, in that case, you're going to have to wait.
Bu durumda beklemen gerekecek. Neyi beklemem gerekecek? Acaba?
Wait?
Sinirleniyorum. Ne kadar?
How long?
Neyi bekleyeceğim?
Oh, a week, maybe two.
Bir hafta belki iki. Bakım ekibi çok sıklıkla gelmez.
Maintenance doesn't come calling too often.
Hay kahretsin. Ee, anahtar.
Colonel, would you have the key to the gate?
Kapının anahtarı var mı?
Ah, no, not anymore.
Hmm.
Must have lost it earlier.
Kaybetmiş.
Hey, it isn't my fault.
Benim hatam değil ama.
You being here has upset my usual timetable and general routine. If you hadn't been here, I wouldn't have gone out, and then I wouldn't have lost the key.
Beni mi suçluyorsun yani bunun için? Dışarı çıktım diye ben mi suçlu oldum lan? Emanetine sahip çıkamamışsın.
So you haven't got the key then?
Anahtarı almadın mı yani? Anahtar burada bir yerde mi?
Sorry to say, if I had it, I'd give it to you.
Verirdin.
A gate's made for opening, after all.
Ben buna pek emin olamıyorum.
And of course, there's no double.
Çift yok mu? Yedek yok mu?
Ah, got to wait for maintenance to make their call, Miss Walker.
Aramalarını. O da mı iki hafta içinde? Bir iki hafta içinde.
In a week or two.
Her şey iki hafta içinde.
Right. I'll leave you to get on with your business, Colonel.
Seni yani bomboş oturmakla beraber bırakıyorum.
Not much left to get on with.
El sallamadan elini kırarım valla. Sinirini bozuyorsun sen. Böyle olmaz birader. Her şey iki hafta. Her şey bir hafta. Her şey öyle demezsin. Her şey iki hafta diyorsun. Mekanizmanın çalışması için iki hafta. Kapının anahtarını araştırması için iki hafta. E, lanet gelsin, ne yapacağız? Olmaz ki böyle. Her şey bunu dersen bir dakika. Orada birini daha gördüm.
Şuraya doğru gidersem e, konuşabilirim belki. Evet. Malka mıydın?
Hi there.
Selam.
Oh, so you're still here then?
Evet, hala buradayım. İlk önce anahtarı söyleyelim.
Do you know who's got the key to the gate?
Anahtarı nerede bulabiliriz?
If you'll give me a present, I'll tell you, Kate Walker.
Hediye.
I'd love to, but you're down there and I'm up here.
Nasıl bir hediye? Ben yukarıdayken sen aşağıdasın, o nasıl olacak?
Well, you'll just have to find a present that comes from up there.
Oradan gelen bir hediye bulman gerekecek. Nasıl yani? Ee, tren diyelim.
Do you want to look around the train?
Are you going to take me away with you on a journey?
Trenin etrafına göz atmak ister misin? Evet, yolculuğa çıkartabilirim.
No, I can't do that, Malka. You know why.
Aa, yapamazmışız. Nedenini biliyorsun.
In that case, I don't want to see your train.
I understand, Malka.
Görmek istemiyorsun peki.
Let's not talk about it again. Do you know how that machine over there works?
Misyon diyelim. İlerideki makine nasıl çalışıyor biliyor musun?
No, Kate Walker.
Bilmiyorsun.
Maybe you've seen other people use it.
Belki kullanan diğer insanları görmüşsündür.
Yes, when the trains stop. But as they aren't stopping...
Evet, trenler durduğunda ama onlar durmuyor diyor. Okey.
Tell me right now what you want.
Şimdi doğru söyle. Ne istiyorsun?
It'll be much easier.
Daha kolay olacak.
I really want Katalas, Kate Walker.
Gerçekten katalas istiyorum Kate Walker. Dükkanda biraz var.
They've got some in the shop.
Katalas?
Katalas nedir o?
What's that?
Katalas! That's what they are.
Katalas. Nerede bunlar? Şekerler.
Candies. You don't know them?
Onları bilmiyor musun? Onlar harika. Ha, bir tür şeker istiyor bizden.
They're great.
I'm going. I'll go see what I can do.
Ben gidiyorum. Ne yapabileceğimi bir bakayım diyoruz yine.
I'll wait for you down below, Kate Walker.
Tamamdır Malka. Bakacağım. Dükkan neredeydi lan? Dükkan şurası mı acaba? Ne diyorsunuz? Burası dükkan olabilir mi? Başka da bir yer olduğunu pek sanmıyorum zaten. Dükkan burası ise burasıdır. Evet, dükkan burası. Araştır bakayım şurayı. O adamla daha sonra konuşabiliriz. Bir anahtar aldım bu arada. Etrafa bakmaya devam ediyorum. Burayı biz gözümüzden kaçırmışız demek ki. Adam akıllı bakmamışız. Anahtar oradaymış. Bu adamla isteyebiliyor muyuz?
Colonel Emeliov.
Albay.
Ah.
Colonel, you can't repair it, can you?
Ee, koal diyelim. Gerçekten kömüre ihtiyacım var diyorum.
I really need coal, you know.
Onaramaz mısınız?
No, sorry. All that mechanical gubbins, motors, engines.
İlgi alanı değilmiş tüm her şey. Bakımı İrvan'ın işiymiş. K diyelim.
I know where your key is, Colonel.
Oh, it's not my key. That's state property, Miss Walker.
Devlet mülkü. Hmm, keşke söylemeseydik.
You must have dropped it.
Düşürmüş olmalısın.
There's a kid down there says it's hers now.
Aşağıda onun olduğunu söyleyen bir çocuk var.
Going to be no picnic get...
O zaman almak kolay olacak değil mi?
Oh, she looks sweet enough. And I'm sure she never says no to treats and presents.
Evet. Hediye istiyor bizden.
Mm-hmm. So everything's got it.
Her şeyin fiyatı var.
Right, I'll leave you.
Not much.
Ee, biz nereden alacağız o şekeri? Başka bir yerde var mıdır ki? İleri gidebiliyor musun? Daha fazla gidemiyorsun. Şuraya tekrar bir geleceğiz. Gözümüzden kaçırdığımız herhangi bir şey olma riskine karşı. Çünkü burada hala bir şeyler yapabiliyoruz. Bu anahtarla ne yapabiliriz?
Gidip açmayı deneyebiliriz. O kapıyı gidip açmayı deneyebiliriz. Başka da bir yerde bir şey göremiyorum açıkçası. Şuraya bakabiliriz.
I'll need some change.
Değişiklik. Nasıl bir değişiklik?
I'll need some change. I'll need some. Ch- I'll need some change.
Ee, benden ne yapmamı istiyorsun yani?
I'll need some change.
Biraz değişiklik yapmam gerek. Yap o zaman.
I'll need some change. Nothing I can do. It's locked.
Anahtarımız var.
I'll need some change. I'll need some change.
Bir dakika. Parayı ver.
I'll need some change. I'll need some change. I'll need some change. This thing's stuck.
Sıkışmış mı? Lanet.
This thing's...
Şunu deneyelim.
I'll need some change. Nothing I can do.
Yapıyoruz ya.
It's locked.
Kilitli. Anahtarı kullanmadığımız zaten. Anahtarı kullanmış olman gerekiyor.
Nothing I can do.
Anahtarı kullan.
Nothing I can...
Biliyorum. Allah Allah.
I'll need some change. This thing's... This thing's stuck.
Sıkışmış diyor. Nasıl açabiliriz? Biraz daha yardıma ihtiyacınız var gibi.
Colonel Emeliov.
Ah.
Hemen konuşalım.
Colonel Emeliov.
Ah.
Colonel Emeliov.
Ah.
Hiçbir şey konuşamıyoruz peki. Etrafa biraz daha göz atmamız lazım. Şunu alabilsek belki iş yapabilirdik. Biraz daha bakalım.
Şu anlık bir şey yapamıyoruz. Buradan alabileceğimiz pek bir şey yok. O kilidi nasıl açarız bilmiyorum bu arada. Tekrar kız burada duruyor. Gidip konuşalım. Bakalım yardım edebilecek mi bize?
Hi there.
Yes?
So that's what you want.
Öyle olsun ne istersen. Şekerler markette mi?
Candies from the general store.
<laughs> Yep, that's all.
Evet.
And in exchange, you'll tell me where I can find the key to the gate.
Kataras. Değiştirelim. Kapının anahtarı nereden bulacağımı söyleyeceksin.
You have my word, Kate Walker.
Söz veriyor. Tamamdır.
I'm going.
I'll wait for you down below.
Tamam. Bize o şeyi, kilidi açabilecek bir şey lazım. Şuralarda etrafa bakmamız lazım iyice. İşimize yarayan bir şey varsa almalıyız. Sen bir şey diyor musun bize? Herhangi bir şey diyor musun?
Good day.
Hans diyelim.
Hans isn't looking so great, don't you think?
While his passion is strong, his wheel...
Tekerlek yıpranmış.
Yeah. I...
Hmm. Tren diyelim.
Are we about to leave, Oscar?
Gitmek üzere miyiz?
As soon as you have found some coal...
Kömür bulur bulmaz. Hmm, peki.
See you.
See you.
Hans hakkında bir şey daha var. Onu da deneyelim.
Hi there, Oscar.
Good day.
Sometimes I say to myself that it's all just a figment of my imagination, that Siberia is just a pie in the sky.
Siberya'nın gökyüzündeki bir pasta olduğunu filan. Yani olabilir.
You ask yourself the strangest questions, Kate Walker.
En tuhaf sorularımı.
I am particularly piqued that you question my reality for an instant, even...
Hmm.
I'm sorry, Oscar. See you later.
See you, Kate Walker.
Ya aptallık değil aslında yani. Ki sorgulamak lazım. Bir şeyleri sorgulamazsak çıkar yol bulamayız. Bir şeyleri sorgulamak zorundayız. Trene gideceğim. Başka bir yol da kalmadı zaten benim gidebileceğim. Bir tekrar deneyelim. O anahtarların oraya açtığını biliyoruz. Trende ne buluruz bilmiyorum da levye tarzı bir şeyin ihtiyacım olduğunu biliyorum. Levye tarzı bir şey lazım. Başka türlü açmamız mümkün değil. Bakalım burada bir şey bulabilecek miyiz? Hans bir şeyler söyleyebilir mi? Hemen hızlı hızlı bakalım.
Yes.
Misyon diyelim.
Hans, why are you so eager to find Siberia?
Siberya'yı bulmak için ne kadar, neden bu kadar isteklisin diye sorduk.
I don't know, Kate. I've been looking for it.
Bilmiyorum. Uzun zamandır arıyorum diyor. Tren diyelim.
Okay, so I...
Do hurry.
Kömür bulurum sonra ayrılırız.
See you later, Hans.
Yes.
Acele ediyorum zaten. Burada bir şeyler bulabilir miyim diye geldim. Eğer müsaade edersen... Hayır, seninle konuşmak dileğimde değilim.
Yes.
İsteğimde değilim. Yok, teşekkürler. Seninle konuşmak istemiyorum. Pekala. O halde bu bölümde burada bitirelim. Ben bir araştırma yapayım. Nerelerden ne yapabiliriz? Ardından kaldığımız yerden devam edelim. İkinci bölümde böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. on yedi dakikalık bir video yaptım. Ana! Kate Walker hapşurdu lan. Vay! Bunu ilk defa görüyorum. Soğuk havalar etkiliyor bizi demek ki. Vay be. Eski olmasına rağmen bunu da düşünmüşler. Şimdilik benden bu kadar.